Tekrardan merhabalar. Bir perşembe günü akşamı işten çıktık, eve doğru gidiyoruz. Biraz markalardan bahsedebilirim. Onu istiyordum. Markalardan bahsetmek istiyordum. Benim hangi markaları kullandım, hangi markalar benim için daha uygun ya da seviyorum, sevmiyorum konuşabiliriz. Bugünün konusu da o olabilir. Şimdi önce o zaman sevdiklerimden gidelim. Tatlı başlayalım, tatlı konuşalım şeklinde olsun. Şimdi benim segmentsel olarak, şimdi en düşük segmentte diyelim, en düşük segmentte ya da Türkiye için diyelim, benim Renault'tur. Renault neyse artık. Ama Türkiye için, parantez için, Almanya için değil. Almanya'da şunu çok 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 net iyi öğrendim. Almanya'da Alman arabası kullanacaksınız. Kullanmanız gerekiyor, kullanın ya da her neyse. Almanya'da Alman arabası, İtalya'da İtalyan arabası. Eğer hani öyle çok aman aman paranız yok ya da düşük seviyedeyseniz, yani en giriş seviyesinde oldun mu neyse o. Çünkü bir aldın, değil mi? İki parçası var. Çünkü o ülkede zaten üretim ya da o ülkenin markası. Yedek parçası var. Ustası var. Bakımını kolay yaparsın. Kolay satarsın, en önemlisi. Ya onu bu Toyota'da çok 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 iyi anladım. Usta problemi, yani parçasal herhangi bir sorun yapmadım ama bir filtrede bile ne oluyor? Oğlum bu nasıl bir araba la? Araba değil traktör de, bu nasıl bir traktör la? Yani bir filtrede bile, ki benim ustam sağ olsun, ondan da çok, ona da çok selamlar. Ya o diyor yani Toyota'nın en ufak bir parçası belki de Mercedes E-Class'inin parçasından daha pahalıdır. Hani daha pahalı olabilir diyor. Hani çünkü hani yok ya, ya da işte bilmem bir nereden uzak doğudan gelme var, bir de zaten burada mesela parçası ya. Öyle gelmesi var. O yüzden ona dikkat edin. Türkiye için tekrardan konuşuyorum. Ben Türkiye için en düşük segmentte Renault alacağım. Yani Renault alın. Parçası ucuz, şeyi var, hani ustası bol bol var, yaparsın edersin. Hafif zaten teneke araba, ettin kalktın, kafa rahat falan, hani vurdun baba çektir falan, okey orası tamam. Yani Renault başka ne olabilir? Renault'un piyasası da bir yandan Oğlum bir ses geliyor, ben onu kulak astım. Bir de şöyle alıp satması çok kolay. Piyasa arabası, kupon arabası mı denir, ne denir ona? Ya piyasa arabası al sat, hani Renault kimse ah ulan duymadım falan değil. Onun yanında Toyota'da binebilirsiniz ki Türkiye'de. Ama bir nebze daha pahalıdır. Şimdi sonuçta Toyota'nın da giden arabaları var mı? Toyota Yaris GR al gider gibi mesela ama ya o fiyat bandında, çünkü babam benim Kangoo kullandı senelerce. 330 bin kilometre tek başına yaptı. Araba bana mısın demedi. Hala motor saat gibi işliyordu yani. Bir de turbolu olması lazım. Bir de turbo olmasına rağmen bir de babam harbiden canını almasına rağmen. Ya babam gider. Ya belki de o öyle gittiği için hani araba tamam lan gidiyoruz be dedi ve hiç şey olmadı. O da bir mümkün. Ya dayı traktör nereden geldin abi? Çalışmıyorsun zaten, hadi salla eve gidelim daha. Hadi ya o. Lan bunu nasıl geçeceksin daha? Burada geçemem ki zaten. Renault'un yani o yüzden şimdi oradan çıktı. Mesela Kia. Kia'nın da güzel arabaları vardır. Ben Kia'yı da beğeniyorum. Hani onlar Kia, Nissan, okey. Honda hiç kullanmadım ama hastası çok, saygı da duyuyorum ki doğrudur. Hani Honda'da ay aman Honda değil abi, Honda da çok güzel arabaları var yani. Binersin sağlamdır falan filan. Yani onlar şey ama hani benim bestim o segment. Ha bir tık üstü segmente çık. Ha, alt segmentte iyi kötü. Şimdi kötü. Ya başta Peugeot sayayım ben. Babacım ben Peugeot'u kanım ısınmadı. Isınmadı ya. Ben hani o mantığı o şeyi çünkü 308 mi kullandım ben? Yani araba kiralık araba sıfır vardı, sıfırdı. Sıfır, yok sıfır değil. Yani yeni kasasını kullandım. Ya baba ben o bir nebze güzel. Neyden güzel? Citroen'den güzel. Ya Citroen C3 kullandım. Hem kiraladım da ya Allah korusun hocam. Gözünüzü seveyim hocam. Yapmayın ya. Ya ha yüksek ne bileyim istersin, C3 istersin, yüksek istersin falan. Ya anlarım. Bir nebze anlarım ama özellikle manueli ya yapılacak iş değil. Gözünüzü seveyim. Vallahi yani. Neden ya? Berlin'de kiralamıştım C3 yeni kasası. Lan oğlum araba ya belki de en düşük kasasıdır, eyvallah tamam. Ama sonuçta üretmiş. Ha, demeyecek misiniz ulan Clio'nun en düşük kasası da? Evet. Ya ama yani en azından bir ya da bakın ben tekrar benim için görecelidir. Ben Clio'nun biraz daha sert olmasını, biraz daha hızlanmasını en azından tabii TC için konuşuyorum. SC 65 beygir hiç kullanmadım. O yüzden yorum yapamam ama Ya Citroen'in, oh sağa dönecek. Citroen'in o genel kafasını, o böyle şimdi yeni kasasında orta paket, hadi tamam diyelim ki ilk pakette, orada giriş paketinde babacığım start stop'u ekrandan kapatıyorsun. Ya klimayı ekrandan yapıyorsun. Ya o ekran, ekranda ekran, bir de start stop'u her girdiğinde ekrandan bulacaksın, kapatacaksın. Ya babacığım bir tuş koy da şuraya da bir basalım şuna ya. Madem hani her açıp kapattığımızda sen o start stop'u başlatacaksın. Eyvallah tamam. İyi de bir tuş koy bir, ben ekrana girdim, şey yaptım ki ben çok da sevmem o ekran mekranı. Ya baba tuş hafif ya, bir tane tuş koy. Her yere tuş koyma. Aşağıya da C3'ün aşağısına birkaç tane tuş koymuş. Yani ne işe yarıyor bilmiyorum. Ben beğenmedim. Beğenen vardır, hoşuna giden vardır. Başım gözün üstüne. Sıkıntı yok. Citroen yine yapmış birkaç tuşmuş yapmış ama ya ortadaki o vites geçişi neden? Zaten o önündeki kadranı görmek. Allah görmüyorsun ki. Direksiyon geliyor. Oğlum siz bakmıyor musunuz o ne oluyor ne bitiyor? Ya bu kadar mı zor olmamalı bu kadar? Tofaş'ta görüyorsun ya önünü. Yapmayın. Yani o kadar para alıyorsun, veriyorsun. Kadranı böyle göreceğim diye öne arkaya mı gideceğim yani? Fiat. Bir diğeri Fiat. Ya baba. Çok ucuz. Evet. Egea falan. Tamam. Alıyorsunuzdur ucuz tamam. Bir nebze en azından. Ya baba en azından ucuz dersin. Eyvallah. Da. Ya yine o mantalitesi diyeceğim. Ya yine o mantığını sevmiyorum. Yani o çok inanılmaz ucuzu, tam teneke fiyat falan ya bana gelmiyor. Ben hani onun yerine onu almaktansa giderim biraz da ikinci ele koyarım, bilmem onu yaparım, bunu yaparım. Ama bu arabaları ben araba bakarken de kapatıyorum. Yani Peugeot, Citroen, Fiat'ı kapatıyorum. Şimdi mesela Almanya'ya gelelim. Hemen oradan Almanya'ya gelelim. Babacığım Almanya'ya geldik mi? Zaten direkt kafadan ben sadece Alman markaları sayacağım size. Öyle yok bilmem şey şu. Renault almayın abi Almanya'da. Alma babacığım yani. Oğlum yani çok Renault aşıksan eyvallah ama aldın satması ya mesela Toyota, ben kendime de söylüyorum. Aldıktan sonra bakın bunlar hep tecrübe, kendi tecrübelerimle doğru orantılı yani. Abicim Toyota aldın iyi hoş. Ya kaç tane ilan var satarken? Neyi var? Bir de tamam hadi içeride ekranı var, onu bunu var. Pahalıya aldım bir de. Pahalıya satacağım. Yapma. Etme. Kimse de demedi ki Kaan'cım bak Almanya'dasın, Alman arabasından sen devam et demedi. O Nissan Micra'yı da mesela sattım ama ucuza almıştım. Biraz hani şey yapınca gitti falan, hani böyle Nissan Micra'nın çok ayrı bir alıcısı var. Hani o güzel araba. Tam böyle niş bir kitlesi var ve o kitle ne ama? Kitle seviyor onu falan, gitti o. Ama ya bu Toyota Yaris Yani o yüzden Alman'dan yine benim en hadi düşük Alman, yine oraya da karşılaştıralım. Türkiye'ye sonra orta segmente de geliriz. Babacım ilk girdin ya Opel'dir ya. Mesela Opel benim ilk işte 2000 model Opel Corsa'dır. Gittin oradan hadi Opel falan filan. Volkswagen'i ben çok sevmiyorum. Daha önceki videolarımda söyledim. Ben ya Volkswagen alınır mı? Evet. Kullanılır mı? Kullanılır. Ya o kadar insan herhalde sığır değil yani, alıyor onu bunu kullanıyor Volkswagen. Kullanılır. Onda sıkıntı yok ama ben hani ilk tercihimi ondan yana kullanmam. Audi başımızın gözümüzün üstüne. Audi alabiliyorsanız ne ala. Ama zaten hani ne oldu? Başlangıçtan kaymış olduk yani sağa sola. Valla Volkswagen Polo zaten geliyor. Hani giriş segmenti deyince aklınıza başka Alman malı ne gelecek yani? Ay Skoda. Abi nasıl unuturuz ya? Skoda tabii benim bu saydıklarım Türkiye'nin orta segmentine giriyor. Hadi orta segment. Şimdi Almanya'da başlangıç segmenti burada oldu. Şimdi Skoda'nın da çok güzel. Ya ben Skoda'yı da seviyorum ki biliyorsunuz Skoda'lar özellikle Octavia'ların hiç en sağdan gitmeme gibi bir şeyi var. Sözleşme imzalıyorsunuz. Şaka. Şimdi Skoda'yı da severim. Güzel kafası vardır, mantığı vardır, kaliteli, hani kendine has bir ruhu da var arabanın. Hani Fabia'ları, Octavia'ları, Octavia falan filan onlar güzeller. Orta segmentte başka Seat, okey. Yine Seat severim. Bak orta segment Türkiye, Almanya giriş segment. Başlangıç segmentine tekrardan sayıyorum. Seat olabilir. Seat'ı da severim. Ya Ibiza, Leon falan filan onlar da üzmez. Ibiza özellikle. Ucuz. Alırsın. Hiç Türkiye'de ehliyet yaparken kullandım. Hiç kullanmadım demeyeyim. Türkiye'de ehliyet yaparken kullandım. Ya biraz sorun yaşadım. Arka görüşü özellikle şeydi yani. Sıkıntılıydı biraz. Azdı. Arka popoyu göremiyordun falan filan ama ona Seat söyledik. Ya şu an aklıma gelenleri hemen söyledim. Yoksa bir sürü şey var da Alman malı olarak da aynı zamanda söylüyorum. Şimdi Türkiye'ye gittik. Türkiye'de aslında ne aynısı. Almanya'nın giriş paketi, giriş segmenti, Türkiye'nin orta segmenti aynı aynıdır. Yani Türkiye'de Volkswagen tutuluyor mesela ama yani Passat alacak falan. Hani Jetta, Passat gidiyor. Hani mesela Seat'a gelince Türkiye'de biraz işin rengi değişiyor. Şimdi Seat biraz da hastasına bir araba oluyor. <clears throat> Alıp satarken falan filan oluyor. Skoda yani şimdi son zamanlarda pek değil ama Volkswagen hepsinden biraz daha önde oluyor. Opel güzel. Opel Türkiye sektörü için de güzel. Onu da öneririm yani. Onun dışında şimdi üstten bir premium'e gelelim. O premium da Almanya'nın ortası olsun. Şimdi babacım Audi. Audi'yi severim baba. Audi'den daha çok BMW'yi severim ama. Ya Audi'yi severim. BMW'yi ya şu an o premium'da en üste koyuyorum. Ben bir BMW'ciyim. Böyle ağzım dolu dolu, böyle ağzım dolu dolu söyleyeyim. Ben bir BMW'ciyim. Ruhunu, gidişatını, hissiyatını seviyorum. Tam bana göre bir araba. Hayallerimde olan bir M4 var. Alacağım. Az kaldı. Ona da çok az kaldı. Ya odur. Audi severiz. Kullanılır. Mercedes cık. Mercedes baba ben almam da, kullanmam da, yani aldırtmam da mı diyeyim yani. Benim düşüncem bu. Saygı bekliyorum ben de. Ben yani binene saygı duyuyor muyum? Duyuyorum. Onda sıkıntı yok. Binene saygı da duyarım. Herkesin kendi şeyi. Onda sıkıntı yok. Ha onun dışında Kia gelir. Porsche, of Porsche Premium üste gireceğiz onları. En max'ı falan da konuşacağız. Ya o üçü zaten hani normalde premium olarak Türkiye'de yapabiliriz. Almanya geldiğiniz zaman da Almanya'da da Mercedes de çok seviliyor. Audi de çok seviliyor. BMW de çok seviliyor. Yani onun bir şeyi yok yani. Hani çok çok değişmesi yok. Ha, Türkiye'de yani aklıma Kia'nın da şeyleri var. Hani güzel arabaları var. Skoda'nın da premium'a giden arabaları var. Ya o da olabilir yani. Ama mesela markasal Honda, Kia, okey. Toyota biraz daha premium'e çok gidemiyor. Yani vardır ve yine arabaları da öyle genel bir marka anlayışında öyle çok premium değil, biraz da halk arabası tarzında.